Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akif Ersoy, şair ve yazarım. İstiklal Marşı'nın şairini bilmek ister misiniz? bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğmuşum. Babam Mehmet Tahir Efendi, annem Emine Şerif Hanım'dır. Yeni şeyler öğrenmeye çok meraklıydım. Şey, babam ilme olan bu merakımdan çok hoşlanırdı. Onu dinleyen en küçük öğrencisi bendim. Çok hareketli bir çocuktum. İlk ve orta öğrenimi başarıyla tamamladım. Daha sonra Mülkiye Mektebi'nin lise kısmına yazılmaya hak kazandım. Edebiyat öğretmenim meşhur muallim Naci'ydi. Bu süreçte babamı kaybettim. Ailemi geçindirmek zorundaydım. Bunun için anneme yardım etmeliydim. Daha sonra Mülkiye Baytar Mektebi'nde veteriner hekim olup mesleğimi elime alacaktım. Evimiz okula çok uzaktı. Bunun için her sabah kilometrelerce yol yürüyordum. Erken kalkan yol alır. Bunun için sabah erkenden kalkıp hep kahvaltımı ederdim ve yola çıkardım. Her de, tüm derslerime tam zamanında yetişirdim. Daha sonra o yıl Fatih'te büyük bir yangın çıktı. Evimiz küller içinde kaldı. Ama ben bu zorluklara karşı yılmayıp derslerimi çalıştım. Daha sonra ha, lisenin sonlarına doğru sporla ilgilenmeye başladım. Spordan çok güreşle ilgilenmeye başladım. Güreşte gülle atıyordum. Kendimi zinde ve gülle atarken kendimi zinde ve mutlu, dinç hissediyordum. Daha sonra hafız olmaya karar verdim. altı yıl gibi, yani altı ay gibi kısa bir süre içinde Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberleyip hafız oldum. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir şiir düzen, bir şiir yarışması düzenledi.